Herkese selamlar, ben Pavo. Bugün yeni ajanımızla ilgili birazcık konuşalım istiyorum. Biliyorsunuz ki oyunumuza yeni bir ajan eklenecek ve bu ajanla ilgili minik teaserlar, minik ipuçları bizimle paylaşılmaya başlandı. Açıkçası yapılan paylaşımlar beni inanılmaz etkiliyor. Çünkü Fade'den sonra bir ajanın gelişine bu kadar net şahitlik etmek gerçekten inanılmaz. O zaman şimdi ajanımızla ilgili bize verilen net bilgileri, ses kayıtlarını şöyle bir derleyelim. Sonra da teoriler hakkında konuşalım. Ajanımız oyuna son eklenen map'te tutsak olarak bulunuyordu. Öyle ki Abyss haritasının tanıtımlarında yeni ajanımızı şöyle bir görmüştük. Ajanımızın tutsak olarak tutulduğu yer bu şekilde görünüyordu. Fakat güncelleme ile birlikte bu değişti ve ajanımız bulunduğu yerden kaçtı. Yeni ajanımız kaçmadan önce bizim protokol ajanları Abyss haritasında bir operasyondaydı. Ajanlarımız farklı zamanlarda gidip bölgeyle ilgili araştırma yapıyor hem de yeni ajanımızla ilgili bilgileri derlemeye çalışıyordu. Şimdi bölgeyle ilgili Killjoy'un Brimstone'a attığı ses kaydını dinleteceğim size.
Brimstone? Ah, Brimstone! Kum saati arşivlerinin ön taramasını tamamladım ve diyebileceğim tek bir şey var. Bu veri tabanı resmen olağanüstü.
Protokoldeki ajanlarımız kum saati organizasyonunu daha iyi algılayabilmek adına bu şekilde çalışmalar yürütüyor ve Brimstone da bunları ses kaydı şeklinde yolluyor. Ses kaydından da anladığınız üzere Killjoy kum saati projesinin veri tabanına iniyor ve çalışmalarını incelemek istiyor. Killjoy'un bu neşesi sizi asla aldatmasın çünkü oraya giden ve araştırma yapan ajanlar durumdan pek hoşnut değil aslında. Örneğin Gekko bulunduğu durumdan hiç hoşnut olmayarak Brimstone'a bir mail yollamış. Gelin onu da bir ok. Neyse siz okumayın, ben sizin yerinize okuyayım. Birim, Abyss'ten yeni döndüm ve oradaki bir şeyler benimkileri fena korkuttu. Dediğin gibi havalandırma boşluklarının haritasını çıkarmaya çalışıyorduk. Ve Kankuş doğu tarafına uzanan mühürlenmiş bir yol keşfetti. Neymiş bir bakalım dedik ama etraf soğuktan buz kesti resmen. Nefes sesi de duydum hatta, adım gibi eminim. Görevi uzatmak istemedim. Buralarda biraz takılacağız. Anlaştık mı? Ufak bir molaya ihtiyacımız var. Gekko'nun yaşadığı olaydan ne kadar etkilendiğini bence bu mailden de hepimiz anlayabiliyoruz. Zaman zaman ajanlarımız Abyss haritasına gidip orada araştırma yapmaya devam etti ve Sova oraya gittiği zaman ajanımızın orada olmadığını gördü. Çünkü ajanımız kaçtı. Şimdi bununla ilgili ses kaydını dinleyip ajanla ilgili birazcık konuşalım.
Brimstone! Brimstone! Lütfen aç. Dinle, bir şey oldu. Muhafaza hücresinde her ne vardıysa hücreyi parçalayıp kaçmış. Her yerde metal var ve alarmları kapatamıyorum. Brimstone, hemen buraya gelmelisin.
Evet, ses kaydımız bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi ajanımız kaçmış. Kaçarken de güçlerini kullanmış aslında. Gördüğünüz gibi ajanımız metal sarmaşıklar kullanıyor. Yani gücünün temelini az çok tahmin edebilirsiniz. Açıkçası şu görseli gördüğüm zaman benim aklıma sadece LoL ve Zyra geldi. LoL oynamayanlar için durumu şöyle anlatayım. Zyra etrafa böyle çiçekler bırakıyor ve gücünü aktif hale getirmek için de o çiçekleri kullanıyor. Bu durum bana aynı vibe'ı verdi. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Her neyse, yeteneklerini geçiyorum. Ajanımızın rolüyle ilgili birazcık konuşalım.
Ben ajanımızın öncü olacağını düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla ajanla ilgili herhangi bir paylaşım yapılmadı fakat genel olarak baktığınız zaman uzun zamandır bir öncü gelmiyor. Ve bence oyun içinde oldukça gerekli. Şimdi teorilerden birazcık ilerleyelim. Siz de fikirlerinizi bu arada lütfen aşağıda belirtin. İlk teorimiz Fade'in kaçırılan bir yakın olduğu yönünde. Hatırlayanlarınız vardır fakat hatırlamayanlar için küçük bir hatırlatma. Kaç kez hatırlatma dedim. Neyse, önemli <laughs> değil. Fade protokole girmeden önce çok sevdiği ve erkek kardeşi olduğu düşünülen birini kaybediyor ve bunun için protokolü suçluyor. Siz onu kaçırdınız, siz şöyle yaptınız diye anlatıyor. Ve protokolü onu bana geri verin tarzında maillerle tehdit ediyor. Daha sonrasında bir operasyon gerçekleşiyor. Fade güçlerini kullanıyor, ajanlar güçlerini kullanıyor derken Fade'e durumu aktarıyorlar ve hiç kimseyi kaçırmadıklarını anlatıyorlar.
Bizimle ilk iletişiminde tanıdığın birinin kaçırıldığını söylemiştin.
Doğru.
Açıklar mısın?
Neden? Yediğiniz haltı biliyorsunuz.
Ben bilmiyorum. Bizim işimiz insan kaçırmak değil.
Aynı zamanda farklı evrenler ve organizasyonlarla ilgili de bilgi veriyorlar.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Kulaklarına inanamayacaksın ama bundan başka dünyalar da var.
Bu bilgiler akabinde Fade de protokole katılıyor ama bu sevdiği kişiyi aramaktan da asla vazgeçmiyor. İşte tam olarak bu noktada bazı forumlarda bu kişinin Fade'in erkek kardeşi olabileceğiyle ilgili teoriler üretildi. Hatta Fade de bu şekilde düşünüyor olacak ki bölgeye bir ziyaret gerçekleştirip kaybettiği yakınını aramaya başladı. Bu arayışın hüsranla sonuçlandığını yine Fade'in Brimstone'a attığı ses kaydında öğrenebiliyoruz.
Brimstone, ben... Ben Fade. Burasıyla ilgili verdiğin briefingden sonra bir ihtimal de olsa onu burada bulabileceğimi sanmıştım. Ama yanılmışım. Hücrelerde ona dair hiçbir iz yok. Hiçbir şey yok, hiçbir şey. Ama insan asıl unutulduğunda ölür derler. Aramaya devam edeceğim.
Bu ses kaydından sonra yeni ajanımızın Fade'in aradığı kişi olma ihtimali de tabii ki bayağı düştü. Bir diğer çok konuşulan teorimiz ise yeni gelecek ajanın sekizinci ajan olduğu yönünde. Özellikle sosyal medyada ajanımızın oyuncu kartının üzerindeki çizimleri sekize benzeterek bence gelecek ajan sekizinci ajan tarzında birçok yorum yapıldı. Ama bana kalırsa bu da düşük bir ihtimal çünkü sekizinci ajanla ilgili net bilgiler verilmemişken bir anda hop diye sekizinci ajanı bence çıkartmayacaklar. Şimdi gelelim üçüncü teoriye. Bence bu teoriler içerisinde en yüksek ihtimale sahip olan teori bu. Bu teoriye göre yeni ajanımız bir Radivore olacak. Peki bu Radivore ne? Ondan birazcık bahsedelim. Bu yaratıklardan birini Deadlock için yayınlanan sinematikte çok net görmüştük. Deadlock Landfall isimli bir proje için Norveç'e gitti ve bu süre içerisinde yanında Kingdom'un bir bilim insanı da bulunuyordu. Görevin amacı gittikleri yerde bulunan Radivore'u alıp farklı bir yere taşımaktı. Tabii ki bu görev başarısız oldu. Bu sinematik sayesinde Radivore'larla ilgili de birçok bilgiye eriştik. Gittikleri tesis Landfall tesisiydi ve burada bilinçli olarak bu yaratıkları ürettiğine dair de teoriler ortaya çıktı. Bilinçli olarak hayvanların vücuduna radyanit enjekte edildiği ve hayvanların bu hale geldiği ile ilgili teoriler oluştu. Birbirinden farklı birçok teori mevcut. Örneğin Radivore'ların laboratuvar ortamlarında üretildiği ile ilgili teoriler mevcut olsa da tamamen doğal yollarla oluşan Radivore'ların olduğu da söyleniyor. Tabii ki Kingdom'ın radyanitler üzerinde yaptığı testleri düşünürsek bu yaratığı yapmış olma ihtimali de oldukça yüksek ki zaten öyle olduğunu biliyoruz. Neyse, şu anda konumuz bu değil. Yeni ajanımızın Radivore olup olamayacağı ile ilgili teori inceleyeceğiz. Bu teori bana biraz daha mantıklı geldi. Çünkü ajanımızın ilk teaserında ellerinin bir pençe görüntüsüne sahip olduğunu görüyoruz. Yani tam anlamıyla bir insan vibe'ı vermiyor. Aynı şekilde Sunset Map'inde de Radivore'larla ilgili belirli anonsları duyuyorduk. Şimdi bu kadar Radivore'larla ilgili bahsettikten sonra yeni ajanımızla bağlantılı olabileceği düşüncesi de aklımızdan geçmiyor değil. O yüzden diğer teorilere göre bu teori bana çok daha mantıklı geldi. Tabii ki sizin de bununla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Bu arada ben kendi teorimi de size söyleyeyim. Radivore'ların hayvanlara radyanit enjekte edilerek yaratıldığını söyledik. Belki de yeni ajanımız bir hayvan değil de bir insan. Yani şu şekilde, belki bu deney bir hayvan üzerinde değil de bir insan üzerinde yapıldı. Hayvanın vücuduna enjekte edilen radyanit ya bir insan vücuduna enjekte edildiyse ve bu insan vücudu radyanitten dolayı bir reaksiyon gösterdiyse. Çünkü yeni ajanımızın teaserında insan görüntüsü vardı fakat elleri çok farklı görünüyordu. Sonuçta Omen da yüksek bir radyanite maruz kaldı ve sonucunda bu şekilde bir görüntüye sahip oldu. Ya bizim ajanımız da buna benzer bir şey yaşamışsa, belki de Kum Saati projesi çalışanları Omen'ın dönüştüğü bu şekli gördü ve hayran kaldı. Belki de bu sebeple kendileri de bir radyant yapmaya çalıştı fakat sonuç hüsran oldu. Bu yüzden onu bir yere kapattılar. Çok emin olamadım, bilemiyorum ama bana olabilirmiş gibi geldi. Bu teoriyi daha önce herhangi bir yerde görmedim, duymadım. Eğer varsa bilmiyorum. Mantıklı mı, mantıksızsa neden mantıksız, siz yorumlarda bana belirtirsiniz. Biz konuyla ilgili zaten tartışırız. Yeter ki bize eğlence olsun, yeter ki yeni teoriler üretelim. Siz de yorumlarda kendi teorinizi yazabilirsiniz. O zaman şimdilik benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.